Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım ama bu kez Facecam'le arkadaşlar. Herkese merhaba. Ee, şimdi bir içeriğimiz olacak. Videoyu birlikte izleyelim istiyorum. Facecam'le birlikte. Ee, kısa bir video, on dakikalık bir video. Size anlatarak, yorumlayarak göstermeye çalışacağım etkinlikte ne yapıldı. Etkinlikte geçen her şeyi bilmenizi istiyorum. Çünkü soranlar oluyor, merak edenler oluyor. Ve bu etkinlikler de, eventler de devam edeceği için bilgilendirme yapmamız gerekiyor arkadaşlar bu konuyla alakalı. O yüzden e, kısa bir video izleyeceğiz birlikte. Watch party gibi düşün. E, videoyu da paylaşırım bugün. Kaydı açtım. Videoyu izleyelim. E, videoya geçmeden önce şöyle arkadaşlar, bu videoda on kişiye Riot kodu vereceğiz. Vereceğimiz kod arkadaşlar şöyle. Bunlardan çok fazla dağıttık. Ee, Riot ekibi, stafflar sürekli kostüm kodu dağıtıyordu standta. Ee, influencerlar da dağıttı, biz de. Ekip olarak biz de dağıttık bu kodlardan. Çok fazla kod dağıtıldı. Yani e, gösteri maçlarıyla da ödüller verildi. Sadece kod ödüllü değildi tabii ki. Figür ödülleri vesaire vardı. Onları da anlatacağım. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Böyle bir intromuz girsin.
Uh, we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Mm, don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoda daha karşınızdayım. Başlıkta da göreceğiniz üzere çekiliş yapıyorum bu videoda. on kişiye kostüm kodu veriyoruz arkadaşlar. Çekilişe katılmak için bu videoyu beğenip yorumlara Pazikod ver yazıyorsunuz ve çekilişe katılmaya hak kazanmış oluyorsunuz. Çekiliş sonuçlarını canlı yayında yapacağım. Takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Aa ben. Evet arkadaşlar, şimdi dokuz dakikalık kısa bir video. Ee, bu görüntüleri ben kendi aldım, kendi telefonumla. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, öncelikle e, bize yeni görüntüler gelecek. Yani buradaki profesyonel kamera ekibinin çektiği görüntüler geldiğinde yeni bir video yaparım zaten. Ee, ben sahnedeyken kendimi çekemeyeceğim için sahnede olduğum kısımlar yok maalesef. Onları da göstermek isterdim sizlere. O görüntüler geldiğinde sizle paylaşırım. Şundan bahsedeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bak, standın bir bölümü burası. Standın bir bölümünde stafflar. Bak bu arkadaşlarımız staff ekibinde görevli yani. Ee, teknik ekipte de rahat bir on on beş kişi var. Burada da bir görevli on on beş kişilik staff ekibi var. Arka planda yine görevli teknik ekip var. Müdürlerimiz var. Caner abi, işte Utku, e, Can.
Ve bir influencer ekibi var. Biz de influencer ekibin içerisindeyiz. on kişilik de bir influencer ekibi var. Ee, burada gördüğünüz gibi masalar kurulmuş. Armut e, oturaklar yerde. E, masanın etrafında burada gelip oyun oynayabiliyordunuz. Ödüllü şekilde işte kostüm kazanabiliyordunuz. Varlık, orijinal lisanslı ürünler kazanabiliyordunuz. Burada vakit geçirmek için güzel bir ortam var. Hem de e, insanlarla tanışma şansınız oluyor. Fotoğraf çekim şansınız oluyor. Burada ben de birebir attım e, bir seyirciyle. Yani söylediğim gibi burada eğlenceli bir ortam var arkadaşlar. Bu etkinlik Gaming İstanbul'da ee, bir, bize ait bir standın bir bölümü sadece burası. Böyle izleyelim. Bakın buradan giriş yaptık. Böyle müziği biraz kısayım. Bakın burada arkadaşlar, videoyu biraz geri alayım.
Oluyorsunuz ve çekilişe katılmaya hak kazanmış oluyorsunuz.
Sahne burası. Sahneden bahsedeceğim. Burada bir kamera var arkadaşlar. Ee, burada T F T'nin, yani T F T'ye ait standımız. T F T bölümü daha doğrusu. Ee, burada da hareketli görselle fotoğraf çekinebiliyordunuz. Yani bumerang yapıyor bu kamera. Bayağı güzel bir alan burası da.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave.
Bambi kola içiyor. <laughs> Evet, burada Caner abi konuşma yapıyor. Ee, soru cevap etkinliği oldu bir bölümde. Bu sırada seyirciler gelip sırayla mikrofonu alıp soru sordular merak ettiklerini. Caner abi de şu an onları cevaplıyor bu bölümde.
Six feet deep.
Sesleri fazla almadım arkadaşlar çünkü elimizdeki cihazlar çok kaliteli ses almadığı için sesler çok yoğundu ve bu ortamda fazla ses olduğu için e, sesler yerine arkaya müzik ekledim. O yüzden ben anlatıyorum olan biteni. Burada bir soru cevap etkinliği oldu. Böyle e, sahne bu şekilde e, görüntü de yansıyor arkadaşlar arka planda.
But my body won't decay, cause my messages are timeless, so they'll put them on display.
Burada oyunlar da döndü.
Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally.
Burada soru cevap etkinliğini çekmişiz mesela.
I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously.
Sırayla soru soruldu. Merak edilenler.
And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy.
Caner abi soruları yanıtlıyor.
I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy.
Bu arada Caner abi ortadaki. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Tüm Avrupa'yla ilgilenen, yani baştaki isim. Sadece Türkiye bölgesi değil, bütün Avrupa bölgesinin en başındaki isim. Yani e, müdürümüz diyebilirim Caner abi için.
You be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet next to me. Fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
Yetkili bir abimiz diyor.
So you can go kick rocks, I'ma stack
Ha, burada fotoğraf çekilmişiz arkadaşlar. Ee, Baho, Togi, Shima, Bambi, Tazi, e, Yürüyen Base ve Trix. Burada içerik üreticileriyle de bir soru cevap oldu arkadaşlar. Seyirciler bize soru sordu. Biz cevapladık, işte mikrofon var. Kime sorduysa o cevapladı. Ee, burada da bizim bir bölümümüz oldu. Caner abiden sonra.
bricks up, build what I want to make.
Biz de soru cevap yaptık.
Cause I don't give a fuck what you say.
Etkinlik alanı bu şekilde.
Yeah, I'ma do shit my way.
Biraz daha kısabilirim belki.
So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build
Ha, burada ben Pikachu'yla birebir kapışıyorum arkadaşlar. Pikachu'ya da ödüllerden veriyorum bu arada. Şunlardan. Kostüm kodu, işte rastgele simge falan. Ee, beni yenebilseydi daha fazla kostüm kodu kazanacaktı. Dedim ki birebir atacağız. Beni yenersen sana kostüm kodu vereceğim. Ama ben yendim. Yine de verdim. <laughs> Burada da arkadaşlar, burada da e, çekindiğim fotoğraflar. Viego'nun mahvolmuş kralın kılıcını almışım enseye. Fotoğraf yapıştırmışız. Cosplayer'la da fotoğraflarım oldu. Bunlar da gelecek sırayla. Evet, vay, bayağı iyi arkadaşlar bu. Gerçekten çok emek vermişler cosplayer'lar ve bütün gün bu kostümlerle dolaşmak çok zor çünkü içeride havalandırma sürekli çalışmadığı için ve sıcaktı. Gerçi pazar günü çok sağlam bir yağmur yağdı ama. Ee, biz bu arada kartla giriş yapıyorduk arkadaşlar içeriye. Normalde biletli giriş. Ee, biz de e, influencer koduyla giriyoruz biz içeriye. Q R kod. O yüzden de e, kartla giriş çıkış yapılıyor içeriye. Y Cosplay. Ee, bu Lux mıydı? Biri Ashe olsa gerek. Diğeri bilemedim arkadaşlar. Hangi Bayağı başarılı cosplayer'ler vardı. Ahri. Ahri de çok iyiydi. Viego zaten önceki etkinlikte de görmüştük Viego'yu. O Twitch bu arada Twitch arkadaşlar en iyi cosplay buydu. Twitch cosplay. Zaten ödülü de Twitch aldı. Kazanan Twitch'te. En, en çok beğenilen kostüm cosplay olmuş. Gerçekten çok iyi ve çok rahatsız edici. Arkadaşlarla konuştum. Bunun içinde durmak imkansız abi, uzun sürüyor. Gitti zaten, biraz göründü, biraz görüntü verdi, fotoğraf çekindi vesaire. Sonrasında gitti değiştirdi. Alamıyorum.
I can't contain it, I'm coming
Ee, Arcade Miss Fortune.
out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it.
Bu başka bir oyundan. K D A Akali.
I'm the same dude that got his come up from the basement. A hundred songs, a hundred weeks.
Fiora, müdür, müdüre Fiora. Evet bak, etkinlik programı böyle ekranda yazıyor mesela arkadaşlar. Buradan saatlerini de görebiliyorsunuz. Mesela e, onda başlıyor etkinlik. on dokuza kadar sürüyor. Yani yedi saat oradan, saat oradan. Yani sekiz on saatlik bir etkinlik süresinden bahsediyoruz. Burada saat on iki on üç arası Riot Games ekibi soru cevap etkinliği oldu. İşte başta gösterdiğim kronoloji. Sonra bilgi yarışması oldu. Bilgi yarışmasını göstereceğim. En, en çok ilgi gören bu arada bilgi yarışması oldu arkadaşlar. Sebebini de anlatacağım. Ondan sonra yine bir influencer ekibi cevap etkinliği. Sonrasında tekrar bir bilgi yarışması. Ee, sonrasında gösteri maç beş. Sonrasında tekrar bilgi yarışması, kapanış bu şekilde. Cosplayer'ları görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada Raze var, Gekko var, e, Heartsteel, e, Yone, Jhin cosplay'lere, Master Yi var arkada.
Do it all again, cause I never feel complacent.
Bayağı başarılı kostümler. Hatta Süper Minyon bile vardı yani. Büyük araba minyon bile vardı.
A college graduate suppressing all his talents, yeah.
Çok sağlam
He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle, and you think you have a dream, then act on it, get after it, get out your head and fucking capture it.
bir etkinlik oldu arkadaşlar. Gerçekten keyifliydi. Yani zaman nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz.
You got one life to master it.
İçeride sürekli bir etkileşim halinde olduğumuz için hakikaten üç gün boyunca sürdü.
Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta I don't give a fuck what you say.
Cuma, cumartesi, pazar.
Yeah, I'ma do shit my way.
Zamanın nasıl geçtiğini anlamadık.
So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want.
Evet, burada bakın. Soru cevap etkinliğindeki kalabalığa bakın. Şu soru cevaba üç yüz altmış kişi katıldı arkadaşlar. Şurada dört yüz beş yüz kişi var yani. Sadece bizim standta. En kalabalık stand bizimkiydi. Bak burada Monster var mesela hemen yanımızda. Arkada T L C vesaire var. En büyük alan, stand alanı bizim de, en büyük sahnede bizimdi. Zaten şurada üç, üçer tane dev hoparlörler var. üç burada, üç sağda, üç solda. Arkada hemen teknik ekip yer alıyor. Orada e, sahne arkasında teknik ekip e, işte sesleri ve görüntüleri ayarlıyor.
Evet, burada arkadaşlar bakın mesela skor dört. Burada nickler yazıyor. Şimdi bir Q R kod veriliyor ekrana arkadaşlar. Q R kodu telefonunuzun kamerasına okutuyorsunuz. Bir e, siz siteye yönlendiriyor. O sitede on soru soruluyor, tamam mı bu? on soruya en hızlı şekilde en çok doğru cevabı veren ilk üç kişiye birinciye Baron Nashor figürü. Orijinal lisanslı League of Legends ürünü arkadaşlar. Bayağı değerli. İkinciye, birinciye Baron Nashor, ikinciye Mio Maokai, e, üçüncüye de Katarina figürü veriliyor. Ve bu bilgi yarışması gün içinde üç kere falan oluyor. İnanılmaz ilgi görüyordu ya. Burada e, beş yüz kişi oluyordu arkadaşlar. Abartmıyorum. Sadece üç yüz altmış kişi bilgi yarışmasına katıldı. Orada ekranda biz görebiliyoruz. İnanılmaz. En çok ilgi gören etkinlik bu oldu. Gerçekten çok iyi düşünün. Bak üç, üç tane de geliyor soru mesela. Urgot'un diğer adı nedir? Soruya cevap vermek için bakın. Görüyor musunuz? Cevaplar geliyor. Soruya cevap vermek için on saniyeniz var. Burada cevaplar geliyor. Kaç kişi hangi şıkka cevap verdiği de görünüyor. Ee, soruya mesela bak dehşet makinesine doksan kişi söylemiş. Mesela kırk bir kırk bir üç kişi de korku makinesi demiş. Doğru cevap yanıyor. Böyle skor ve time görünüyor zaman. Bu şekilde devam ediyor. Mesela bak Yasuo kimin cinayetiyle suçlanarak köyünden kaçmak zorunda kaldı diyor. Üstad Suma. Bu şekilde sorular geliyor arkadaşlar. Hangisi Wild Rift'te ziynetlerden biri değildir diyor mesela. Kralın totemi. Böyle sorular da var kolay. Hangisi Wild Rift'teki eşyalardan biri değildir? Mesela Ölümün Senfonisi. Evet, on soru soruldu. Mesela sekizine doğru cevap vermiş birinci. Ee, ikinci, üçüncü. Burada süreyle öne geçmiş. Herkes yedi bilmiş mesela. Ha? Daha hızlı cevap verdiği için. Bayağı ilgi gören bir etkinlik. dokuz soru bilmiş. on, on sorudan dokuzunu bilmiş mesela Baron. Ve Baron Nashor'u kazanmış oluyor bu şekilde. Ha yok, son soru mu geliyor? Aynen, son soru geliyor. Bakalım onu da bilecek mi? Seçeneklerden hangisi Akali'nin kostümlerinden biri değildir diyor. Bu da tabi Buz Ateşi Akali olacak.
Bakalım. Bu da kolay soruymuş. Oha, üstün birlik Akali'yi yetmiş dokuz kişi işaretlemiş. Çok yüksek. Evet, onda on yapmış mesela, bakın. Çok zor. Yani burada arkadaşlar iyi sallayan kazanıyor. İlk baştaki beş altı soru çok zor. Çocuk onda on yapmış mesela, helal olsun. Kolay değil. Şimdi sahneye çağrılıyor ve figür ödülleri veriliyor arkadaşlara ve mikrofon uzatılıyor. Gösteri maçları oldu. Onları çok çekemedim arkadaşlar. Bana görüntü geldiğinde paylaşırım sizle. Çerez'de falan da birebir oynadık. ikiye iki oynadık. Bayağı eğlenceli. Şöyle de bir kapanışı yapalım arkadaşlar. Yusuf Dikeç pozuyla kapanışı. Bak figürler burada. Birinciye Baron Nashor figürü, ikinciye Maokai'yi, üçüncüye de Katarina figürü. En iyi figür tabii. Burada da bir bu alanı tekrar çekmişiz. Evet, burada da geç pozu veriyor Pazi Baba. Ve videomuz bu şekilde kankalar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz eğer kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.